Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu hamd, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun inşallah. Bugünkü sohbetimiz dua, davet ve fikir. Hani kelime söylüyoruz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kelimenin mana, maksat, faziletini bilip, kalbimize yakinini indirip, her ne oluyorsa fayda da zarar da Allah Celle Celaluhu dilemeden olmuyor. Bu yakini kalbimize indirip, bu fikirle bu kelimeyi söylemek, bu fikirle bu kelimenin mana, maksat, faziletini önce yaşayıp sonra da insanlara taşımamız gerekiyor. Musa Aleyhisselam bir gün karnı ağrıyordu. Karnından bir ağrı vardı. Biliyorsunuz İbrahim Aleyhisselam Halilullah, Musa Aleyhisselam Kelamullah, İsa Aleyhisselam Ruhullah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Muhammedur Resulullah. Bütün kainatın, bütün alemin, mahlukatın peygamberi. Elhamdülillah biz de onun ümmetiyiz. Musa Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu konuşan, Kelamullah. Karnından bir ağrı tuttu ve Allah Celle Celaluhu nida etti. Ey Allah Celle Celaluhu, benim karnım ağrıyor. Faydayı da zararı da veren sensin. Benim karnıma bir şifa dedi Allah Celle Celaluhu. Allah Celle Celaluhu ona nida etti. Falan dağdaki yapraktan al, onu döv, iç, biiznillah şifa bulacaksın. Musa Aleyhisselam bunu yaptı ve Allah'ın izniyle şifa buldu. Tabii ki zaman geçti. Tekrardan Musa Aleyhisselam'ın karnından bir ağrı tuttu. Tabii şifa yaprakta diyerek tekrardan gitti. Allah Celle Celaluhu nidada bulunmadan, niyazda bulunmadan o yapraktan aldı, dövdü, içti ama zarar gördü. Tekrardan Allah Celle Celaluhu'ya seslendi. Ey Allah Celle Celaluhu, o yapraktan daha önce kullandım, şifa buldum ama şimdi ağrılarım arttı. Ya Musa, o yaprakta şifa yoktur, ona şifayı biz koyduk buyurdu Allah Celle Celaluhu. İşte faydayı da zararı da şifayı da derdi de veren Allah Celle Celaluhu. Her şeyin bir zahiri bir de batılı var. Şu anda gündemimizde korona denen bir hastalık var. Yani nedir? Batıl, görünmeyen bir hastalık.
Görünmüyor. Zahirinde insanların kolu kırılır, bacağı kırılır, ayağı kırılır, karnında ağrı olur, ameliyat olur. Tabi bunlar zahiri hastalıklar, görünen. Ama batınını Allah Celle Celaluhu'dan başka kimse bilmiyor. İşte görünmeyen bir hastalık var. Sebebini de Allah Celle Celaluhu'dan başka kimse bilmiyor. Bu hastalığın şifası Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine sarılmak, Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an-ı Kerim'ine sarılmak, kitabına ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesini yaşamak ve insanlara taşımak biiznillah. Zahiri hastalıklar, görünen hastalıkların hepsinin doktorları var elhamdülillah. Bizim bilime her daim saygımız sonsuz. Doktorlarımızdan, hastanelerimizdeki çalışanlardan, devletimizden, milletimizden Allah Celle Celaluhu razı olsun. Onlara Şafi isminde hastalara şifa ihsan eylesin. Sıkıntı olan kulların sıkıntısını gidersin. Onlara da böyle dünya rahatlığı, gönül feraseti, gönül rahatlığı nasip eylesin. Onlar çocuklarıyla görüşemiyorlar. Yani öyle bu hastalıktan dolayı çok yoğun çalışıyorlar. Ama benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, biz Allah Celle Celaluhu'ya dönersek, Allah Celle Celaluhu'nun emirlerine uyarsak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i seniyesini yaşarsak, aynı Musa aleyhisselamın gördüğü şifa gibi biiznillah şifa bulacağız. Bizim derdimiz, gayemiz bütün insanlığın hidayeti, bütün ümmetin kurtulması, bütün alemin cennete gitmesi. Dünya çok kısa. Kısa bir hayat için dünyaya geldik. Maksadımız dünya olmasın. Allah Celle Celaluhu'nun dini, Peygamberimizin sünnetini hem yaşayan hem taşıyan olalım ki hem dünyamız hem ahiretimiz kurtulsun inşallah. İşte bu şekilde bir dua ile, bu şekilde bir davetle, bu şekilde bir fikirle olursak Allah Celle Celaluhu'nun bizzati yardımını göreceğiz. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, her şeyin bir mesafesi var. Tabancanın, tüfeğin, topun, füzenin ve arabanın süratinin, yani dünyadaki metrekarelerin bir mesafesi var. Ama fikrin asla ve asla mesafesi yok. Öyle fikirli olalım ki bütün insanlığı hidayet fikredelim. Bütün insanlığın kurtuluşunu fikredelim. Bütün insanlığın sağlığı, sıhhat, afiyetini fikredelim. Bütün insanlığın böyle rahat bir hayat yaşamasını fikredelim. Bütün insanlığın beş vakit namazı camide kılmasını fikredelim. Kadınlarımızı seccadenin başında bekleyen fikredelim inşallah. İşte fikir çok kıymetli. Özellikle bayan kardeşlerimiz, bayan kardeşlerimizin fikirleri çok kıymetli. Bir evde anne fikirli olursa çocuklar, eş fikirli olur. Bir evde anne ve baba fikirli olursa o sokak fikirli olur. İnşallah öyle fikirli olalım ki Öncelikle fikrimiz bütün insanlığın hidayeti, bütün insanlığın sağlık, sıhhat, afiyeti, bütün insanlığın kurtuluşu olsun inşallah. Çünkü fikir olmadan duanın da bir faydası yok. Yani ettiğimiz duanın neye faydası olacak acaba? Çünkü fikirsiz dua. Niçin dua ediyoruz? Kendimizi fikirlendirelim. Yani biz bir iş yeri açıyoruz. Fikrimiz ne? Ticaret, para kazanmak. E, fikirsiz bir iş yeri açtın, gelene verdin, gidene verdin, gelenden almadın, gidenden almadın. Ne oldu? Zarar ettin. İşte öyle bir fikirde iş yapalım ki hem ticaretimiz ticareti mentebur olsun, hem ahlakımız güzel ahlaklı olsun, hem de bütün insanlık bizim fikrimizde inşallah kurtulsun. Benim muhterem büyüklerim, kıymetli kardeşlerim. Dedik ya dua, davet, fikir, zikir, şükür. İşte bunların hepsinin tek ortak özelliği fikir. Dua yapacağız, davet yapacağız ama fikirle beraber. Zikir yapacağız, şükür yapacağız, sabırla beraber. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun yardımını bizzati göreceğiz biiznillah. Allah'ın izniyle. İnşallah Allah Celle Celaluhu hem dünya hem ahiret işlerinizi kolay eylesin. Allah Celle Celaluhu bize ilminden ilim, hilminden hilim ihsan eylesin. Gaybi hazineden yardımını esirgemesin. Dünya ve ahiret işiniz kolay olsun. Ticareti mentebur bir ticaret yapmayı bütün insanlığa nasip eylesin. İnşallah hem dünya hem ahirette imanın hakikatini nasip eylesin. Namazın hakikatini nasip eylesin. İlim ve zikrimizi artırsın. Hak sahiplerine hakkını eda etmeyi hem dünyada hem ahirette bizlere nasip eylesin. İhlaslı, şuurlu, takvalı kullarından eylesin. Desinlerden, görsünlerden, riyadan, gösterişten, gururdan, kibirden muhafaza eylesin. Kelime-i tevhidi, o azim kelimeyi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini hem dünyada hem ahirette bizlere o kelimeyi haşreylesin. O kelimenin nuruyla elimizi bedenimizi nurlandırsın. O kelimeyi dünyada ışık, ahirette nur eylesin. Bütün ölmüşlerimizin kabrini o kelimenin nuruyla nurlandırsın. Ya Rabbi, Ya Rabbel Alemin, Ya Hayran Nasirin. Bizden dua isteyen kardeşlerimiz var. Kalplerinden ne hayırlı muratlar varsa ihsan eyle. Borçlulara eda, dertlere deva, hastalara acilen şafi isminde şifa ihsan eyle. Bütün ümmeti Muhammed'i Müslümanlara ve insanlığa hidayet nasip eyle. Ümmeti Muhammed'i Müslümanların ölmüşlerine rahmet eyle. Kabirlerini cennet bahçesinden bir bahçe eyle. Kendi ruhlarını yine sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Borçluların sıkıntılarını gider, dertlere deva ihsan eyle. Bütün insanlığın kalbinden ne hayırlı muradı varsa ihsan eyle. Bütün ümmeti beş vakit namazı cami cemaati ihsan eyle. Kadınlarımızı seccadenin başında bekleyenlerden eyle. Namazla, sabırla, şükürle, duayla, davetle, fikirle senden yardım alanlardan ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ya Hayran Nasirin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhani ruhlarına, Adem Aleyhisselam'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar geçmiş, gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve sahabe-i kiramın ruhlarına, Tabi tabinin, Evliyaullah'ın, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin, Akşemseddin'in, Şems-i Tebriz'in, Eyüp Sultan'ın, Konevi'nin, Ladikli Ahmet Efendi'nin, Hacı Veyiszade Mustafa Efendi'nin, Tahir Hocam'ın, Mevlana Celaleddin Rumi'nin, Hadim Hazretlerinin ve bütün şu sohbetimizi dinleyen kardeşlerimizin ölmüşlerin ruhlarına ve hususen bütün kardeşlerimizin ruhaniyetlerine, bütün kardeşlerimizin sıkıntılarının gitmesi için, ticaretlerinin bereketi için ve dünyadaki şu hastalığın, salgının gitmesi için ve bütün insanlığın hidayeti için amin, amin, amin. Bi hürmeti enbiya vel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha me'as salavat. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed kema.